Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim hanımağa çorbası. Oldukça doyurucu ve lezzetli bu çorbayı mutlaka deneyin. Sadece yanına bir salatayla bile akşam yemeğinizi çıkarabileceğiniz bu lezzetli çorbanın yapım aşamalarına geçelim. Uygun bir tencereye ocağımı alıp içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum ya da sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir adet orta boy kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğradım. Onu da içerisine ilave edip rengi değişene kadar hafif kavuruyorum. Hemen ardından içerisine bir yemek kaşığı tepeleme dolusu un, bir yemek kaşığı tepeleme dolusu domates salçası ilave ediyorum. Eğer varsa yarı yarıya biber salçası da koyabilirsiniz. O da gayet lezzetli oluyor. Unun kokusu çıkıp salça dağılana kadar güzelce kavuruyorum. Çok aşırı derecede kavurmayın. Sadece birazcık unun kokusu çıkması yeterli. Kavurduktan sonra içerisine sıcak su ilave ediyorum. Ortalama bir altı yedi su bardağı kadar e, su ilave ettim. Sizler de kıvama göre suyunu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle çırpıcıyla güzelce karıştırayım. Salçası ve e, unu biraz dağılsın. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzunu ilave edip karıştırıyorum. Bu şekilde kaynamaya başlayınca içerisine hemen bir su bardağı evimizde klasik bardaklarla yeşil mercimeği haşladım. İçerisine ilave ediyorum. Hemen ardından bir su bardağı haşlanmış nohutu da katıyorum. Ve bir su bardağı dolu dolu e, erişte katıyorum. E, hazır erişte de kullanabilirsiniz. Bu ev yapımı bir erişte. Hazır da kullanabilirsiniz, fark etmez. Hepsini içerisine kattıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Bir on dakikadır kaynıyordu. Pişmeye yaklaştı artık. E, bu esnada nohutlarda böyle aşırı derecede pişirmedim. Yarı pişmişten biraz daha pişirdim. O kısımda on dakikada haşlanıyor zaten. O kenarda kaynarken ben hemen bir tereyağı ve nane, pul biber yakacağım. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağını tavamın içerisine alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir tatlı kaşığı, yani iki tatlı kaşığı özür dilerim, naneyi ilave edip hafif rengi değişene kadar kavuracağım. Bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber, onu unutuyordum. Çok aşırı derecede yakmayın. Şöyle bir kavurmanız yeterli. Artık ocaktan alıyorum. Hemen çorbanın içerisine katıyorum.
Karıştırıp bir iki taşım daha kaynatıp ocaktan alacağım. E, yapmazsam olmaz tabii ki. Biz Türk kadınların yüzde doksanı bunu yapıyoruzdur herhalde. Tavanın içerisine bir miktar çorbadan ilave edip kalan naneyi de ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Ben bunu hep yapıyorum. Sizler de çok seviyorsunuz bunu. E, genelde benim kayınvalidemden kalmadır bu bana. Kıvamın güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok lezzetli, oldukça doyurucu bir çorba. İnanın ben bunu yaptığım zaman yanına ya birazcık tavuk kızartıyorum ya da bir salatayla bile çok doyurucu bir çorba oluyor. Hemen servis tabağına alayım. Siz e, çorbanın sunumunu izlerken ben hemen diğer kanalım Seval Mutfakta ikiden bahsetmek istiyorum. Mutlaka oradan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Seval Mutfakta iki olarak e, hemen yukarıya ve bağlantıyı videonun sonuna ilave edeceğim. Takibi almayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup Instagram'dan Seval alt tire Mutfakta olarak beni takip alabilirsiniz. Oradan da günlük storylerle yaptığım yemeklerimi, günlük hayatımı, kızımla geçirdiğim vakitleri paylaşıyorum. Artık videomu burada bitireyim. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anne. Anne.